Merhaba arkadaşlar, sizden gelen sorular köşesinde şimdi bir aydınlanma sorusu var. Bakın ne diyor? KLM merkezli kürelerin merkezlerine sırasıyla I, I, 2I şiddetinde ışık kaynakları vardır. Buna göre 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülde ışık kaynaklarının kürelerin tüm yüzeylerinde oluşturduğu aydınlanma şiddetleri eşittir. Peki bulalım. Peki K ışık kaynağından çıkan ışının kürenin yüzeyinde oluşturduğu EK aydınlanma şiddeti I bölü R karedir bakın. Aydınlanma şiddeti neydi? Güncelleyelim. E ile gösterilir idi. I bölü R karedir. Yani istenilen noktanın bakın kaynağa olan uzaklığının karesi R kare buydu bakın. I da neydi? Kaynağın ışık şiddetiydi. Peki L'ye baktığımız zaman L'nin oluşturduğu I bölü bakın 4 tane R karedir. Peki M'nin yüzeyde oluşturduğu aydınlanmanın şiddeti ise 2I bölü 9 R kare olur. Demek ki bu durumda EK'nın aydınlanması en büyük olur. Sonra EL olur. Sonra EM olur. O halde birinci öncül yanlıştır. İkinci öncül kaynakların X, Y, Z yüzeylerindeki ışık akıları eşittir demiş. Bakın kaynakların X, Y, Z yüzeyindeki ışık akıları demiş. Işık akısı fi ile gösterilir. 4 pi i'dır bakın arkadaşlar. Peki bu durumda K'ya baktığımız zaman K'daki kaynaktan çıkan ışının X'te oluşturduğu fi x ışık akısı nedir? 4 pi i. Peki X'ten geçen açı 60 derece değil mi? O zaman nedir? 60 bölü 360'tır. Yani buradan ne çıkacaktır? 4 pi i bölü 6'dır. Demek ki X'teki ışık akısının miktarı 4 pi i bölü 6'dır. Peki Y'ye bakalım arkadaşlar. Şurayı silelim. Y'deki ışık akısının miktarı nedir? Fi y'dir bakın. Fi y de ışık akısı 4 pi i. 4 pi i ne demekti? Eğer ki buradan çıkan, bakın kaynaktan çıkan ışınlar kürenin tüm yüzeyini kaplasaydı buradaki ışık akısı miktarı ne olacaktı? 4 pi i olacaktı. Ama bizden diyor ki bakın burada sadece ve sadece 90 derecenin gördüğü yerdenkini soruyor. Bakın şurayı soruyor. Peki o halde ben bunu ne yapacağım? 90 bölü 360 yapacağım. Yani 4 pi i bölü 4 olacak. Peki bu durumda X'in ışık akısı Y'den ne oldu? Büyük oldu. Ama X'in ışık akıları, X, Y, Z'nin ışık akıları birbirlerine eşit değil. Üçüncü öncülümüz Z yüzeyindeki ışık akısı miktarı X yüzeyindeki ışık akısı miktarına eşittir. Bakın ona bakalım. Şimdi X burada kalsın. 4 pi I bölü 6 idi. Bakın Z'yi de buraya hesaplayalım. Z yüzeyindeki ışık akısı miktarını bulalım. O zaman yazıyoruz bak. Fi Z eğer ki tamamı olsaydı ne olacaktı? 4 pi I olacaktı. Peki ışık şiddeti ne? 2I. Demek ki buraya ne yazacağız biz? 2I yazacağız. Ama kaç dereceden geçiyor bu? 30 dereceden bakın 30 bölü 360'tır. Peki bunlar birbirlerini götürür. Şu 2'ne de bu sadeleşir. Bakın 4 pi 3 bölü 18. Peki bununla da bu giderse i'miz da var tabi burada. Bu 3'le de bu sadeleşirse 4 pi i bölü 6 olur. Demek ki Z yüzeyinde oluşan ışık akısı miktarı 4 pi i bölü 6. X'teki de 4 pi i bölü 6. O halde 3. öncül doğrudur. Doğru cevap C'dir.